Herkese merhaba. Ben dil ve konuşma terapisti Merve Kılıç. Bu kanalı açma sebebim bölümümüze dair bilgi içerikli videoların ve kanalların sayısının az oluşu. Burada sizlerle dil ve konuşma terapisine dair bilgiler paylaşıyor olacağım. Zaman zaman aile bilgilendirmeleri yapacağım. Zaman zaman öğrencilere yönelik kısa ders notları ve PDF'ler paylaşacağım. Zaman zamansa dil ve konuşma terapisine dair aklınıza takılan soruları burada konuşuyor olacağız. Peki dil ve konuşma terapisti kimdir? Ne yapar? Hangi alanlarda çalışır? Klasik ve alışılmış tanımıyla dil ve konuşma terapisti, iletişim, dil, konuşma, ses ve yutma bozukluklarına yönelik değerlendirme ve rehabilitatif müdahale süreçlerini planlayan sağlık meslek mensubudur. Peki bunlar ne anlama gelir? İletişim dediğimiz karşıdaki birey veya bireylerle etkileşim halinde olarak talep, bilgi, düşünce aktarımı sağlanmasıdır. İletişim genel olarak ikiye ayrılır: sözel iletişim ve sözel olmayan iletişim. Dil dediğimiz 0-6 yaş arasında edindiğimiz konuşmamızı oluşturan bileşenlerdir. Sözcükler, heceler, sesler, cümleler, sözcük sonuna eklenen ekler dilin bileşenleridir. Peki sadece bunlar mıdır? Hayır, göz teması ve bakışma, ortak dikkati sürdürme, konuşma sırasında sıra alma, yanlış anlaşılan bir mesajı revize etme ve tekrar karşı tarafa iletme, iletişim partnerine uygun konuşma, hikaye anlatma gibi beceriler de dilin bileşenleridir. Konuşma, dilsel yapıları kullanarak karşı tarafa aktarılmak istenen mesajın konuşma organları olan dil, diş gibi yapılarla motor olarak üretilmesidir. Ses dediğimiz kavram, ses kıvrımları ve ses sistemi ile üretilen akustik enerjidir. Yutma ise sindirim sistemine iletilmek üzere besinlerin ağız yoluyla alınmasıdır. Dil ve konuşma terapistleri tüm bu bileşenlerdeki problemlere yönelik kapsamlı değerlendirme yapar ve gerekli gördüğü takdirde bireye özel müdahale süreçlerini planlar. Dil ve konuşma terapistlerinin çalışma alanları nelerdir? Hangi bozukluklara yönelik çalışırlar? Disleksi, çocukluk çağı dil bozuklukları, konuşma sesi bozuklukları, akıcılık bozuklukları, dudak damak yarıklığı, motor konuşma bozuklukları, afazi, ses bozuklukları ve yutma bozuklukları şeklinde sıralayabiliriz. Genel olarak dil ve konuşma terapisti kimdir, hangi alanlarda çalışır bunlardan bahsetmiş olduk. Sonraki videolarımda sizlerle hem bahsettiğim bozuklukların tanımını yapacağız, hem bu bozukluklara yönelik değerlendirme ve müdahale süreçlerinden konuşacağız, hem de aile bilgilendirmeleri yapıp sizlerle güncel konuları konuşuyor olacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.